Metler yani uzatmalar. Medd-i munfasıl.
Evet. Sevgili arkadaşlar, sevgili çocuklar. Sayın Aşçı abi.
Evet hocam.
Ne, hangi konuyu işliyoruz şimdi?
Şimdi hemen kopya çekiyorum.
He.
Medd-i munfasıl.
Medd-i munfasıl. Sen şimdi bu aşçılık, aşçılık işinde de kopya çekme işi var mı böyle ustalardan?
Fasıl.
Yağı ne kadar döküyor, efendim pirinci ne kadar kavuruyor.
Tabi tabi ara sıra Ümit Usta'nın kitaplarını okuyoruz. Evet, Oktay Usta'mızın kitaplarını okuyoruz. Devam ediyoruz öylece.
Evet. Yani o, o sanatta da böyle ustalardan kopya çekme işi var diyorsun.
Tabi. Yani aşçılık zaten sınırsız bir meslektir.
Evet.
Yani bezelyeyi filan hemen karıştırıyorsun, yemek çıkıyor.
Yani le- lezzette sınır yok diyorsun.
Tabi lezzette sınır yok usta.
E peki bu çocuklar o zaman niye bu kadar lezzetli yemekleri yemekte zorlanıyorlar?
Aa, sütsüz çocuklar mutsuz olur sloganıyla devam ediyoruz biz.
Evet.
Önce süt.
<laughs> Süt içecekler.
Sütü içen öyle sesi güzel açılıyor. Ondan sonra Kur'an-ı Kerim'i süper okuyorlar.
Allah, bu bir taktik, bunu kapın.
Tabi.
Ee, ustanın bu e, tavsiyesini yazın.
Tabi sabahları.
Süt aynı zamanda sesi güzelleştiriyormuş.
Tabi güzelleştiriyor.
O zaman ben de alayım e, Kur'an-ı Kerim okurken süt.
Ben size özel özel bir ilaç yapayım ben. Yani ilaç değil, böyle gıda üzerine süt, bal, biraz da tereyağı karıştırıyoruz.
İla, ilaç. Hı. Evet. Altern, alternatif tıp diyorsun ya.
Oo, camiler ve inler o zaman sesinizle.
Evet. Ya hadi bakalım.
Maşallah hocam.
Ona bir bak sen de, biz de inşallah bundan sonra...
Ben hemen şimdi yapıp getireyim.
Yok hayır hayır şimdi dersimiz var. Şimdi dersimizi yapacağız.
De, dersten de kaytaramadık bugün.
Çocuklar bizi bekliyorlar. Konuyu anlatacağız. Evet olmaz.
<laughs> Evet hocam buyurun.
E, Medd-i munfasıl konusunu işliyoruz aşağı abi. Bir önceki konu neydi? Medd-i muttasıl.
Muttasıl.
Bu da onun kardeşi Medd-i munfasıl.
Bunlar kardeş mi?
Kardeş bunlar.
Aynı anne babadan.
Evet.
Maşallah.
Evet. Medd-i munfasıl tecvid kaidelerinden e, bir tanesi. Çok basit. Bunlar yani isimleri belki duyduğumuzda zor gibi gelebilir ama ipuçlarını arkadaşlar, taktikleri verdiğimizde hemen işi kapacaksınız. Gayet basit. Önce açılımını yapalım. Medd-i munfasıl nedir? Met uzatmak demekti. Munfasıl ise ayrık demek.
Ayrık.
Ayrık. Bundan önceki konu neydi?
Munfasıl.
Muttasıl.
Muttasıl.
Muttasıl ne demekti? Bitişik uzatma arkadaşlar.
Bitişik uzatma.
Bu ise ayrık uzatma. He, nasıl anlayacağız?
Ayrık uzatma.
Çok güzel bir ipucu var burada. Medd-i muttasıl ile medd-i munfasılı birbirinden nasıl ayıracağız arkadaşlar?
Nasıl ayırıyoruz? İkiz gibi onlar.
Hemen bakalım örneklerimize.
Her şeyden önce meddi muttasılda da meddi munfasılda da met harfi olacak.
Met harfi olacak.
Evet, met harfinin olmadığı yerde met olmaz zaten.
Met olmadığı yerde olmaz met.
Evet, met harfinin olmadığı yerde met olmaz. Met harfi olacak mutlaka.
Met harfi olmak zorunda çocuklar.
Evet. Met harflerimiz neydi? Vav, ya, elif.
Vav, ya, elif.
Elif. Hareketsiz olacak bunlar. Hemen bakıyoruz arkadaşlar.
Hareketsiz.
Bakın. Örneği okuyalım. Dikkat edelim örneği okurken. Ya beni. Evet. Dört elif miktarı uzat çizgisi var burada.
Beni.
Dikkat edelim.
Evet.
Ya bir elif.
Ye.
Bir elif. Beni Edem.
Beni.
Evet arkadaşlar bakın. Medd-i munfasıl ile aşağı bir. Medd-i munfasıl ile meddi muttasılın arasında bir fark var. Gayet basit. Harfi medden sonra, met harfinden sonra gelen hemze, elif yani.
Evet.
Met harfinden sonra gelen elif uzun olursa bu meddi munfasıl demektir. Çünkü Arapça bilmeyen insanlar, Arapça dilinin kaidelerini, kurallarını bilmeyen insanlar kelime bitişik midir, ayrık mıdır bilemezler.
Ben azıcık biliyorum hocam Arapçayı.
Arapçayı biliyor musun?
Tabii atini may mesela.
<laughs> Ne oluyor?
Yani atini may su ver.
Su ver. He.
Tabii may su.
Atini ma.
Ha, atini me.
Ya öyle değil. Atini. Orijinal ifadesini söylersen atini ma demen lazım.
Ha. Orijinalini söylemezsek susuz kalırız.
Olur. Evet.
Doğru.
Met harfinden sonra gelen hemze uzun olursa burada meddi munfasıl var demektir. Gayet basit. Burada olduğu gibi. Met harfinden sonra gelen hemze kırık olursa, o küçük hemze olursa bu meddi muttasıl demektir.
Hemze olursa
Bu kadar basit. Harfi metten sonra gelen hemzeye bakacağız. Uzunsa meddi munfasıl kaidemizin adı. Met, met harfinden sonra gelen hemze kırık olursa bunun adı meddi muttasıl. Bu kadar basit. Burada ne var? Y nedir? Burada harfi mettir. Bakın Y'nin harekesi yok arkadaşlar. Ne yapıyor? Esreli olan nunu çekiyor. Çünkü Y esreli olan harfleri uzatırdı. Harfi met olan Y'den sonra hemze uzun olarak bulunmuş. Bunun adı meddi munfasıl arkadaşlar. Bir sonraki örneğimize bakalım. Aynı şekilde o da Y eyyühe. Harfi met hangisi burada? Elif.
elif.
Y'yi çeken elif.
Harfi metten sonra ne var? Uz- uzun hemze var.
Elif. Uzun hemze.
Uzun hemze var. Nedir bu? Medd-i munfasıldır. Met harfinden sonra uzun hemze gelirse medd-i munfasıl olur. Bunu yavaş okuyuşlarda yavaş okuyuşlarda dört elif miktarı çekmek gerekir. Hızlı okuyuşlarda, seri okuyuşlarda ise en az bir elif miktarı çekmek mutlaka gereklidir. Çok basit. Met harfinden sonra hemze gelecek. O hemze uzun olacak. Burada medd-i munfasıl olur. Bu kaideyi bu şekilde kısaca ifade etmiş olduk. Üzerine basa basa tekrar tekrar ipuçlarını verdik. İnşallah bu mesele de bu şekilde anlaşılmış oldu. Bir sonraki derste görüşmek üzere.
Bir sonraki derste görüşelim çocuklar. Sakın kaçırmayın. Önemli konular bu derste. Hangi ders hocam?
Evet, onu gelecek derse söyleyeceğim.
Evet, gelecek ders.
Evet.
Medd-i munfasıl bitişik olmayan uzatma demektir. Medd-i munfasıl ne zaman olur? Harf-i medden sonra sebebi med hemze olup her biri ayrı ayrı kelimelerde bulunursa medd-i munfasıl olur. Medd-i munfasıl ne kadar uzatılır? Asım kıraati ve Hafs rivayetine göre dört elif miktarı uzatılması gerekir. Medd-i muttasıl ile medd-i munfasıldaki sebebi med olarak gelen hemzelerin yazılışı farklıdır. Medd-i muttasılda genelde kısa olarak gelir. Medd-i munfasılda genelde uzun olarak gelir.
Ya beni Adem. Bir sonraki örneğimize bakalım. Aynı şekilde o da ya eyyühe.